Şimdi illa diyorlar ki bu milli görüş konusuna gel. Haber Motto bir haber yazmış.
Ha.
Bizim Bahadır Akçay'ın internet sitesi. Ee, Saadet Partisi Genel Merkezi'ne L G B T bayrağı asılacak mı? İstanbul Sözleşmesi ne olacak? Şimdi bunu Akit'te haber yapmış. Ortalık karışıyor. Herkes bana bu haberi yolluyor. En az onuncu mesaj.
Ya İstanbul Sözleşmesi on yıl yürürlükteydi. O zaman niye bu arkadaşların hiçbiri itiraz etmedi? İstanbul Sözleşmesi'nde ya çoluğu çocuğu dövmeyin, kadınları taciz etmeyin diyor. Niye itiraz oluyorsun buna?
Ay Saadet Partisi rahatsız ya bunda.
E ya olabilir. O masadaki bütün partiler her konuda mutabık kalacağız diye bir araya gelmediler ki.
Tamam.
Önlerine bir hedef koydular.
Tayyip Erdoğan kaldırdığı için de Tayyip Erdoğan da
O getirilen oylanır. Kabul ederse olur.
Tabii.
kaldırdığı için teşekkür de ettiler.
Kaldıramam. Hukuken de doğru değil zaten.
Ay ondan sonra
Hayır, Saadet Partisi de bence ona şöyle sahip çıkacak. Çıkacak sahip o arkadaşlara şöyle.
L G B T bu şeye.
Tabii ki İstanbul Sözleşmesi'ne, çünkü meclis kararı ancak meclisten alınan kararla ortadan kaldırabilir. Bir kişinin imzasıyla kaldıramaz. Meclisin iradesini tek başına bir kişi temsil edemez.
Aynen öyle de.
Usul açısından Saadet Partisi İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girmesine taraftar olmak zorundadır. İçeriğine katılmak zorunda değil. Ya bu İstanbul Sözleşmesi, yani kadına karşı şiddet Avrupa'da, muhtelif ülkelerde e, uygulamaya konduğu zaman oradaki L G B T artmaz. Yok, böyle bir veri yok elinizde. Yani sizin ülkenizde gerçekten e, aile kavramını yıkabilecek, bozabilecek ya da sizin diğer değerlerinize aykırı bir toplumsal yapı oluşmasını istemiyorsanız alacağınız önlemlerin beşinci onuncu sırasındadır bu. Yani bu, bu, buradan başlaman lazım.
Yani Altılı Masa'nın e, Saadet dışındaki bütün partisi İstanbul Sözleşmesi'ni yirmi dört saat içinde geri getireceğiniz diyor.
Geçer.
Abi geri getirmeyse bak Sedat'ın söylediği meclisten çıkmış bir kararı ha tekrar
İddiası da var. on yılda yürürlükte kalmış bir karar. Ne yaptın? on yılda
Ama şimdi
meclistir. Yani onu dışarıdan yapamazsın ki, kanun o.
on yılda bu ülkede lezbiyenler, gaylerin sayısı mı arttı? Böyle bir veri mi var? Ve bunun nedeni de bu metin mi?
yani şimdi Sedat Baba şöyle bir durum var.
E
Hani bu biz izledik yıllarca. Hadi vire bismillah diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, hatta rahmetli İnönü'ye ya bir defa Allah de demiş, Allah ısmarladık mı <laughs> ne demiş? Onu büyütür Demokrat Parti geleneği.
İnönü biliyorsun ma maaşıyla e, cami yaptırmış bir adam.
Evet. Ben e, Pembe Köşk'te Kur'an Sesleri diye bir makale yazmıştım. Oradan çok e, İnönü'nün kızı filan o, onun açığa çıkmasından çok sitemkar söyledi bana. Niye bu bizim aile mahremiyetimizi filan.
Yani hoş.
Şimdi şöyle bir şey. Ya bu yapılıyor. Saadet Partisi'nin önünde Türkiye laiktir, laik kalacak İzmir Marşı çalınıyor. Saadet Partisi'ne Mustafa Kemal Atatürk'ün kalpaklı değil, o Cumhuriyet ilanında resmi asılıyor.
Türkiye alışık olmadığı inanılmaz fotoğraflar görüyor.
Normalleşiyor. Normalleşiyor.
Katılıyorum, normalleşiyor.
Tabii. Şimdi İsmet'in önünde Mustafa Kemal de ulusal kahramandır. Hiç tereddütsüz söylüyorum. Bak biraz önce Ertuğrul Günay'a bağlandık.
Sen onu gel İsmail Kahraman anlat.
Anlatmam.
İsmet İnönü iyi.
Anlatmam ona. Ona anlatmam. İsmail Kahraman'ı anlatmam çünkü İsmail Kahraman'ı niye anlatayım?
Ha.
<laughs> Ee, şimdi Ertuğrul Günay C H P Genel Sekreteriyken Cuma namazlarını kaçırmazdı.
Doğru.
Kimse bilmezdi onun Cuma namazına gittiğini.
Kimi?
Ertuğrul Günay'ın.
Tabii canım.
Yani
E, Deniz Baykal
on iki Eylül'de cezaevinde M S
ve işte bütün Ramazanlarında oruç tutan
A, oruç
P'lilerle beraber
bir adam.
tutardı, evet.
namaz kılan biri. Yani ben çocukluğumda bilirim Ertuğrul Günay ismini. Herkes derdi ki C H P'li bizdi beraber namaz kıldı yani. Ertuğrul Bey'e ona için mesela İlhan abiye Abdülsamet dinlerken ağlamış İlhan Kesici yıllar önce
Doğru.
Hala ağlıyor.
Aydın abinin evinde.
<laughs>
Biz, ben bundan dolayı İlhan abiyi çok severim. Niye? Bir duyarlılığı olduğu için de vaktimiz bitiyor. Muhabbetin koyusu buraya geldi. Osman abi kahveleri de getirmedi. Son sözlerinizi alalım, vedalaşalım.
Ya tabii. Ya şu bir hani bu laiklik bu ülkenin çimentosu. Hiç tereddütsüz bu ülkenin dini inancıyla da siyasetin öznesi yapmamak lazım. Çünkü niye? Bu ülkenin gerçekten e, yetiştiğimiz iklimde de, evlerimizde de, hayatlarımızda da bir dinin etkisi var.
Olmaz.
E, bak, ha, bunu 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 aşındırırsanız, siz her şeyle bunu aşındırırsanız, hele siyasetinizi araçsallaştırırsanız bunu aşınırsa ve kıymetini yitirirse torunla dedenin bir araya geldiği tek şey artık dini bayramlar.
İşte mübarek Ramazan geliyor işte on beş gün sonra.
Onu ortadan kaldırırsınız. Şimdi bu bunların tamamı normalleşme. Yani Temel Karamollaoğlu, işte siyasal İslam'ın Türkiye'deki temsilcisi, Milli Görüş'ün bugünkü lideri olarak tanımlayacağımız adam yirmi dört Haziran seçimlerinde AK Parti en temel eleştirisi neydi? Dini bu kadar siyasete alet etmeyin. Yani Temel Karamollaoğlu bu cümle.
Duyarını aldım. Turgay